Evet, merhabalar. Kasım ayı hisse senetlerimizi analiz etmeye devam ediyoruz. Başlangıç aşamasında on bin T L'lik on adet hisse senedi ile ilgili pozisyon aldık. Bu hisse senetlerinden hedef fiyata ulaşan hisse senedini satmaya devam ediyoruz. Ekim ayı bu stratejiyi uyguladıktan sonra portföyümüze eklemiş olduğumuz on adet hisse senedinin yedi tanesi hedef fiyatımıza geldi. Bu hisse senetlerini sattık. Kalan üç hisse senedi hedef fiyatımıza yaklaşamasa da karlı olarak ayı kapatmıştık. Kasım ayında da benzer şekilde portföyümüze on adet hisse senedi ekledik. Analiz etmeye devam ediyoruz. Bu hisse senetlerinin hedef fiyatlarımıza gelmesini bekliyoruz. Borsa İstanbul yüz endeksine baktığımız vakit yüzde sıfır nokta otuz üçlük düşüşle dokuz bin üç yüz seksen dokuz seviyesine kapattı. Tabii ki hisse senetlerinin genel çerçevede yükseliş trendinde olduğunu gözlemlesek de dokuz bin beş yüz seviyelerine geldikten sonra satışların geldiğini görmekteyiz. Bu haftalık hisse senetlerinin Borsa İstanbul yüz endeksinin hareketine baktığımız vakit yükseliş trendini sekiz bin altı yüz sekiz bin yedi yüz seviyelerinden sonra net bir şekilde gözlemlemekteyiz. Hisse senetleri şu an itibariyle belli bir bant aralığında hareket etmeye devam ediyor. Bugünün Cuma gününün yıldızı olarak ifade edebileceğimiz endeks Perşembe günü de en fazla yükselen hisse senetleri arasında yer alan turizm endeksi yüzde iki nokta kırk beşlik artışta günü noktaladı. Hemen ikinci sırada en fazla değer kazanan endeks Ulaştırma endeksi yüzde sıfır nokta seksen dokuzluk artış. Burada Türk Hava Yolları, Pegasus hisse senetleri ön plana çıkan hisse senetleri, endeksi ağırlığı olan hisse senetleri ve hemen ardından bilişim endeksi yüzde sıfır nokta seksen yedilik yükselişini sürdürdüğünü görüyoruz. Bilişim endeksi düzeltmesini erken tamamlayan endekslerden olarak karşımıza çıkıyor. En fazla değer kaybeden birinci sırada endeks ticaret endeksi. Burada Carrefour, Migros, BİM, Kim Marketler, Bizim Toptan ve benzeri şirketler söz konusu. Tabii ki seksen T L'ye yaklaşan Selçuk Ecza'da da satışların geldiğini gözlemledik. Yine dün tavan kapatan İntama hisse senedi sert düşen hisse senetleri arasında. Yine en fazla değer kaybeden endeksler arasında ikinci sırada metal eşya endeksi gözükmekte ve üçüncü sırada taş toprak endeksi en fazla değer kaybeden endeksler arasında. Gün sonuna baktığımız vakit cuma günü en fazla yukarıya doğru hareket eden hisse senetleri de Diriliş Tekstil hisse senedi görmekteyiz. Dengesiz hisse senetlerinden sıklıkla tavan taban olan hisse senetlerinden Etiler İmaş Makina, Bremen, Doğan grubunun aldığı Karel yukarıya doğru hareket etmiş. Kent, Derlux, A S Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Yeşil Yapı, Euro Yatırım Holding ve Gezinomi hisse senedi S P K tarafından borçlanma tahvilinde bu hisse senetlerinden bazılarının onaylandığını görmekteyiz. Evet, en fazla değer kaybeden hisse senetlerine baktığımız vakit sert hacimler, sert hareketler yapan Cezayen C M ön sırada, D M S H, Kervan Gıda, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisse senetlerinden Koray G O hızlıca yukarıya doğru hareket etti. yirmi beş T L'lerden kırk T L'ye kadar geldikten sonra satışların geldiğini görüyoruz. Yonga Mobilya, Hatek, Sur Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Net Holding, İş, Durdo ve İhlas Gayrimenkul en fazla değer kaybeden hisse senetleri. Evet, şöyle bir hisse yorumlarımıza geçtiğimiz vakit Aysel hisse senedinden başlayalım. yüz sekiz nokta yedi T L'den gün noktalı yüz beş T L ile yüz yirmi T L arasında hisse senedinin hareket ettiğini görmekteyiz. Henüz trendini arayan hisse senetlerinden Aysel hisse senedi. Hemen ardında Anadolu Isuzu hisse senedi yüzde bir nokta elli üç yukarıya doğru hareket etti. Hisse senedinin tepelerini ve diplerini birleştirdiğim vakit güzel bir yükseliş trendi Anadolu Isuzu hisse senedi yatırımcıların beklediğini görmekteyiz. Ata Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı toplanan hisse senetlerinden de A bir Kapital tarafından on on iki T L arasında hisse senedi toplanmıştı. Bugün itibariyle A bir Kapital'in satış yaptığını gözlemliyoruz. on bir nokta elli dokuz T L'den gün noktalı. Tabii ki haftalık olarak da hisse senedi düşüş trendi gözükmekte. Bag Ambalaj hisse senedi yine hisse senedi gün başından gün sona kadar satıcı olarak geçti. Hisse senedi aylık olarak otuz T L'den elli T L'ye kadar hareket ettikten sonra geriye doğru çekilmeye devam ediyor. Ve Çuhadaroğlu Metal Sanayi yükseliş trendinde olan hisse senetlerinden yükseliş bandını bu hisse senedinde net olarak görmekteyiz. Belli bir band aralığında hem tepeleri hem de dipleri yukarıya doğru hareket etmeye devam ediyor. Aylık grafikte bize bunu söylüyor. Despek Bilgisayar kırk beş nokta seksen sekiz T L seviyeleri destek seviye olarak ifade edebileceğimiz seviyeler. Kırk beş T L'den sonra hisse senedi genel çerçevede alıcı geliyordu. Bu hafta itibariyle elli üç elli dört T L'ye kadar hisse senedi yaklaşsa da buralarda satışların geldiğini görmeye devam ediyoruz. Evet, Datagate bilgisayara bakacak olur isek dün son bir saat kala hisse senedi sert alışlar gelmişti. Bugün de beklediğim hareketi yaptı. yüzde beş nokta kırk birlik artış hisse senedini görüyoruz. Şimdi kırk dört nokta beş T L olan direnç seviyesini geçmesi gerekiyor. Bu seviyeyi geçtikten sonra hisse senedi yukarıya doğru hareket edebilir. Evet, Doğusan Boru hisse senedine baktığımız vakit esasen aylık olarak hisse senedindeki düşüş trendini görmekteyiz. Çiftli dibini de yapmış hisse senedi bundan sonraki süreçte belki üçüncü dibini yaptıktan sonra yukarıya doğru hareket onayı alabileceği gibi T K'dan çift dip formasyonu sonrasında yukarıya doğru hareket edebilir.
Enerji hisse senedi yüz altmış sekizlik iş yatırımın on sekiz Temmuz tarihli doksan yedi nokta on iki T L hedef fiyatta önerisine rağmen hisse senedi doksan T L üzerine çıkmayı bırak yetmiş seksen T L seviyelerine doğru ulaşabilmiş değil. Tabii ki yine de yukarıya doğru hareket etme ihtimaline sahip hisse senetlerinden yükseliş trendini hisse senedinde görmekteyiz. Dip noktaları ve tepe noktaları aylık olarak yukarı doğru hareket etmiş durumda. Evet, Gediz Ambalaj hisse senedi artan hisse senetlerinden aylık olarak hisse senedindeki yükseliş trendini görmekteyiz. Türk İş Yatırım kuvvetli alış yapmış. Net otuz bin lot hisse senediyle ilgili süpürme hareket yapmış on dokuz nokta elli yedi T L'den. Evet, İz Yatırımlar Holding hisse senedinin hareketine baktığımız vakit kırk dört T L kadar üç sefer indikten sonra üçüncü dibini yaptı. Sert bir şekilde yukarı doğru hareket ettikten sonra satışların geldiğini görmekteyiz. Bundan sonra esasen kırk dört kırk beş T L seviyelerin aşağılarına sarksa da bu seviyeler belli ki kalıcı olmayacak. Bundan sonraki süreçte yukarı doğru hareket etmesi gereken hisse senetlerinden İz Yatırımlar Holding hisse senedi. Evet, Konfrut Gıda hisse senedine baktığımız vakit sıklıkla sekiz on iki T L hareketini yaptığını görmekteyiz. Yine sekiz T L seviyelerden harekete başlamış olarak gözükmekte. Sekura Plastik hisse senedi pozitif kapatan hisse senetlerinden on üç nokta on üç T L hisse senedi genel çerçevede yükseliş trendini olduğunu görsek de kuvvetli satışlar gelmişti iki gün evvel. Tekrardan yukarıya doğru hareket ederse bu noktalarda on dört T L seviyelerini geçmesi durumunda on altı on yedi T L seviyelerine kadar hızlıca hareket edebilir. Evet, Selva Gıda henüz trendini kestirememiş hisse senetlerinden yukarıya doğru hareket etmesine rağmen yatay seviyelerde hareketini sürdürmeye devam ediyor. on üç T L seviyelerine daha evvel yaklaşmıştı. Çiftli tepe formasyonu yaptıktan sonra aşağıya doğru hareketi kaçınılmaz oldu ve hisse senedi de tekrardan on T L'lere doğru geriye döndü. Evet, Silverline hisse senedi iki gün evvel tavan kapattıktan sonra dünkü düşüşün ardından bugün itibariyle tekrardan tepki gelmiş. Şu an itibariyle yirmi T L, yirmi üç T L geniş bir bant aralığında hisse senedi hareket edebilir. Sönmez Filament hisse senedi yavaş yavaş yukarıya doğru hareket etme ihtimaline sahip hisse senetlerinden Halk Yatırım ve BOFA'nın hisse senedi ile ilgili kuvvetli pozisyon aldığını görmekteyiz. Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı daha evvel de on üç nokta bir T L seviyelerine yaklaştıktan sonra sert satışların gelmesiyle on iki T L'ye dönmüştü. Bu sefer bu seviyelerde satışlar gelmezse önü açık olabilir bu hisse senedinin de. Ve Türk Hava Yolları hisse senedi dört yüz seksen beş T L yirmi üç Mayıs hisse senedi ile ilgili iş yatırım yüzde altmış yedi getiri potansiyelini ortaya koymuş hisse senedi için tabii ki bu seviyeler benim açımdan pek mümkün olmayan seviyeler, en azından üç yüz T L'ye yaklaşmasını bekliyorum. Fakat burada hisse senedi esasen seviyesinin çok da düşük olmadığını düşünüyorum. iki yüz elli T L, üç yüz elli T L marj aralığı Türk Hava Yolları için mantıklı bir marj aralığı. Tümosan yüz doksan iki yüz T L kadar yaklaştıktan sonra yüz yedi T L'ye kadar hisse senedi hareket etti. Çift dibini yaptı. Bundan sonraki süreçte hisse senedi yavaş yavaş yukarıya doğru hareket etmesi gereken hisse senetlerinin haftalık olarak da son dibini bu hafta itibariyle görmekteyiz. Yaklaşık yüzde yedi değer kaybetti. Evet, tüpraş hisse senedine baktığımız vakit yüz kırk sekiz nokta bir T L'den gün noktada yüzde elli beşlik getiri potansiyeli esasen iki yüz T L'den tekrardan üzerine çıkması hiç de kolay değil. Şu an itibariyle yataya bağlayan hisse senetlerinden bu seviyelerde hareket edecek gibi gözükmekte. Altınay savunma hisse senedi düşüş trendi hisse senedine devam ediyor. Dün ifade etmiştim, yavaş yavaş süzülecek gibi gözüken hisse senetlerinde bugün de aşağıya doğru hareketine devam etti ve Gündoğdu Gıda yükseliş trendinde olan hisse senetlerinin dip noktaları tepe noktaları taşımaya devam ediyor. Önümüzdeki süreçte yukarıya doğru hareket etme ihtimaline sahip hisse senetlerinden Gündoğdu Gıda hisse senedi. Portföy özelimize baktığımız vakit portföy büyüklüğü yirmi bin yedi yüz on dört T L. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım karar vermesi gerekiyor.